Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kaseye sütümü koydum. Bittikçe üzerine ekleme yapacağım. <clears throat> Aynı şekilde 3 tane muzumu da ince ince böyle dilimledim. Arasına koyacağız. Şöyle bir paket kedi dilim var ama şimdi şöyle yapınca büyük geldiği için birazcık keseceğiz aşağılarını. Şöyle. Şöyle alt kısımlarını kesiyoruz. Sesim için kusura bakmayın, birazcık rahatsızım. Şöyle bunları içine koyacağız. Şunları kenarlara dizeceğiz. Umarım yeter. Evet, şöyle yaptık. Şimdi ıslatmayacağım. İçini ıslatacağım. İçine koyacaklarımı. Arkadaşlar altındaki tabağı değiştirdim. Şimdi tekrardan dizeceğiz. Benimki kelepçeli bir kalıp olmadığı için birazcık zorlanacağım. Kuşum da arkada konuşuyor bu arada. <laughs> Sesi geliyorsa. Yetmedi. İkinci pakete geçiyoruz. Biliyordum zaten yetmeyeceğini. Benim kalıp biraz fazla büyük olduğu için ve kelepçeli olmadığı için bir tık zorlanıyorum şu anda. Ama sonu güzel olacak inşallah. Bir tane daha. Evet, şimdi şu artan kedili bisküvileri üste batırıyorum ve koyuyorum. Şöyle yapayım. Kenarlarına küçükleri dizeyim. Ortasına sadece benim kalıbım büyük olduğu için 4 tane arttı. Evet. Şimdi şu küçükleri üstümüze batıralım. Birkaç tane de arkada var. Onları da hemen halledelim. Ay, fazla ıslandılar.
Şöyle kenarlara <clears throat> dizelim. Sesim için kusura bakmayın çünkü biraz hastayım. Şöyle. Biraz fazla ıslattım ki kenarlara iyice gelsin ve diğerleri de düşmesin, sabitlenebilsin diye. Şöyle hemen aralara koyalım. Evet. Son 3 tane. Onları da koyalım hemen. Şöyle. Evet. Şimdi kremasını yapıp geliyorum. Şimdi katıların hepsini katıyoruz. Muhallebisi için 1 yemek kaşığı un kattık. 1 yemek kaşığı nişasta, 4 yemek kaşığı şeker, 1 tane vanilin kattık. Bunları şimdi karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdık. Şimdi 2,5 su bardağı süt koyacağız. Şöyle 1, 2, buçuk. Sütümüzü de ekledik. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir tane de yumurtanın sarısından ekleyeceğiz. Ben hemen şurada sarısını ve beyazını ayırıyorum. Evet, bir tane de sarısından ekledik. Şimdi tekrardan karıştırıyoruz. Sarısını ve sütünü de ekledikten sonra. Tamam, şimdi bunu kenara alıyoruz. Evet arkadaşlar, şu an muhallebi yaptım. Birazını koyacağım. Sonra muz koyacağız. Sonra tekrar koyacağım.
Hemen şöyle sıcak sıcak koydum. Yayalım. Evet. Şimdi içine muz koyacağız. Siz çilek de koyabilirsiniz, kivi de koyabilirsiniz. Sadece benim gibi muz da koyabilirsiniz. Size kalmış. Damak zevkinize kalmış. Şöyle. Bol bol koyuyorum. Şöyle eşit gelsin her yere. Şöyle oldu. Gördüğünüz gibi muzlarımızı koyduk. Şimdi ikinci katını koyuyoruz. Kat 2. Evet, ikinci katımızı da koyduk. Evet, bu da ikinci katımız. Böyle gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi benim gördüğünüz gibi kalıbım çok büyük olduğu için muhallebim az geldi. İçine meyve de koymama rağmen, iki kat koymama rağmen sizin kalıbınız büyükse benim şu anki yaptıklarımı yapabilirsiniz ama kalıbınız küçükse böyle bırakıp sadece üzerine süslemeniz yeterli olacaktır. Ben şimdi kivi koyacağım ve krem şanti vardı. Krem şanti yapacağım üstüne. Sonra dolaba atacağım ve ondan sonra süsleyeceğim. Krem şantimizi yapıyoruz. Bir su bardağı da sütümüzü koyuyoruz. Şöyle hemen krem şantimizi yapıyoruz. Krem şantimizi de yaptık. Şimdi bunu dolaba kaldırıyoruz. Bir 5 dakika falan dolapta beklesin. Biz de o sırada kivilerimizi koyalım. Şöyle. Böyle dilimledim kivileri.
Kivilerimizi de bu şekilde dizdik. Şöyle. Şimdi üzerine birazcık dolapta beklettiğimiz krem şantiyi süreceğiz. Evet, şimdi krem şantimizi koyalım üzerine. Şöyle. Şöyle yaptık arkadaşlar, göstereceğim şimdi. Evet, krem şantimizi de koyduk ve güzelce yaydık. Böyle oldu bu şekilde. Şimdi, evet, şöyle pasta süsü var elimde. Onu süsleyeceğim ama nasıl süsleyeceğimi bilmiyorum. Evet, öyle şimdi şöyle kenarlara doğru rastgele koyacağım. Yine kalp şeklinde vereceğim. Şöyle. Tekrardan küçük bir kalp yapıyorum şöyle. Şöyle birazcık bastırayım. Evet. Şuraya iki tane daha ekleyeyim. Şöyle. Bir tane de şuraya. Hı hı. Tamam. Ortaya şöyle bir tane kivi dikelim. <laughs> Bir de muz koyalım. Şöyle olmaz. Bakalım.
Şöyle bir şey oldu arkadaşlar. <laughs> Değişik bir şey oldu yani. Evet arkadaşlar. Kalp şekli vermeye çalıştık. Küçük süslerimizle, boncuk süslerimizle ve kiviyle muz koydum. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Nasıl oldu bilmiyorum, nasıl durdu bilmiyorum. Yorumlara bekliyorum fikirlerinizi.
Evet arkadaşlar, pastayı dolaptan çıkardım. Yaklaşık bir 4-5 saat kadar dolapta donmasını bekledim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi kalıbımızdan çıkartalım. Bismillah, korkuyorum. Oh, hemen alıyorum. Şöyle bir pembe kurdelem var. Şöyle. Ay iyi bari boyu da yetti arkadaşlar. Şu an çok mutlu oldum. Bir tık şöyle sıktıralım. Uçlarını da şöyle yapmaya çalışacağım. <laughs> Biraz zor oluyor. Yapamıyorum arkadaşlar. Kayıyor çünkü sürekli. Ama yapacağım. Hı. Evet. Başardık. Şöyle. Evet. Böyle oldu arkadaşlar pastamız. Mumumuzu da koyduk. Evet. Sarı gibi de yeşil gibi de değişik bir renk. Şöyle. Muzlarımız biraz kendinden geçmiş bekleye bekleye. Ama bence güzel oldu. Umarım tadı da güzeldir. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri öpüyorum.